Merhaba arkadaşlar, ben Yasli Oyuncu. Bugünkü kaydımı biraz başka bir mikrofonla falan yapıyorum. Sizlere güzel bir haberim var. The Walking Dead'in ikinci sezonunun başarımları yayınlandı. Şimdi bu başarımlara göre toplam 8 başarım var. Bu başarımlara göre birazcık gözümüzde yeni sezonla, yeni bölümle ilgili bir şeyler geldi. Şimdi sizlere onları aktaracağım. Hemen şöyle geçtiğimizde arkadaşlar sezon 2'nin evrensel oyun istatistiklerine girip baktığımızda sezon 2'nin birinci bölümü şu gördüğünüz 80, 81, 80 gibi gidenler. Biraz daha aşağıda New Morning olanlar var. Moving On, Over the Bridge. Bunlar bizim ikinci bölümde aldığımız başarımlar. Biraz daha aşağıya inersek yepyeni 8 adet şeyle karşılaşıyoruz. Şöyle yapsam Come Heated ve hepsi görünüyor şu an. Bunlardan ilki Berigel olarak çevirdim ben. İkincisi iyileştirmek. Üçüncüsü Nottingham'da bir şey yok. Dördüncüsü Fırtınanın Gözü. Beşincisi uzun bir yol sonra gibi bir şey herhalde. Uzun bir yol geçtikten sonra. Taze balık, uzun bir gün ve her zaman sessiz olanlar gibi bir başarımlarla karşılaştık. Şimdi bunların bir de sıralı hali var. Onu da Steam hesabımızdan görebiliyoruz. Şimdi gösteremiyorum ama ilk olarak taze balık başarımı bize gelecek. Taze balık başarımına baktığımız zaman şurada taze balık dur şöyle, tamam. Taze balık başarımına baktığımız zaman Arrived at your new home diyor. Yani yeni evinize varın. Tahminimce bu bizi götüren Carvey'in Carvey bizi götürmüştü biliyorsunuz. Bu Carvey'in hani aşağıda nehrin kıyısında bir kampları var demişlerdi. O kampa gidiyor olabiliriz. Bu alacağımız ilk başarım. Yeni eve vardığımızda alacağımız ilk başarım bu olacak. İkinci alacağımız başarım The One Long Way Down. Şurada gördüğünüz şu başarım oluyor. Burada da bu sakallı arkadaş sanırım bir cinayete kurban gidecek. Ve bu cinayete de biz şahit olacağız. Bu cinayete tanıklığını yapmış olacağız. Yalnız bunu kim öldürüyor veya bu mu öldüren, onu tam anlamadım. Ya, lakin şurada gördüğünüz resimden bence bu adam ölecek.
Bu da ufak bir spoiler oluyor bizim için maalesef. Onun öleceğini bilerek oyunu oynamak, belki de ölmez. Belki de bu öldürür. Onun için her şey 3. bölümde ortaya gelecek. 2. sezonun 3. bölümünde. Türkçe çıkar çıkmaz oyunu aynen Yasli Oyuncu kanalından, benim kanalımdan da Let's Play'ine ulaşabilirsiniz. Onun için takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Ondan sonra uzun bir gün başarımı bize gelecek. Şurada One Long Day dediğimiz made it through your first day. İlk günü tamamıyla hallet, yap gibi bir şey, uzun bir gün olacak. Buradan da anlaşılan ilk gün gittiğimizde, çünkü orada Carly ile konuşuyoruz, Carly ile. Orada bir muhabbetimiz dönecek. Dördüncü olarak en alttaki her zaman sessiz olanlar başarımını alacağız arkadaşlar. Oyunumuz devam ederken en alttaki başarımı alacağız. Always the quiet ones, yani her zaman sessiz olanlar, her zaman ketum olanlar, yani bunun gibi bir anlamı olabilir. Onu oyunu oynayınca göreceğiz. Burada committed larceny dediği, şimdi larceny benim bildiğim hırsızlık, çalmak, çırpmak, commit'te onu önermek, etmek, yani bir hırsızlık önereceğiz. Yani tabii oyunun hırsızlığı nasıl oluyor bildiğiniz gibi hırsızlık bu oyunda şey şeklinde oluyor. Yani gidiyorsunuz işte, ver tüm her şeyi alalım, kaçalım, gidelim, yeni bir yer kuralım kendimize. Yani tam da hırsızlık diyemeyeceğimiz bir hırsızlık oluyor. O da tamam. Beşinci olarak Not in Nottingham var. Çünkü şimdi şöyle bir senaryo tahmin ediyorum. Carvey bizi götürecek kampına. Kampında uzun bir gün geçireceğiz. Orada bir cinayete şahit olacağız ve o kampın güvenli olmadığına kanaat getirip bazı şeyleri çalıp oradan kaçıp gideceğiz herhalde ki Nottingham'a gideceğiz. Nottingham'a gitmeye karar vereceğiz. Nottingham'a giderken de birileri inecek. Yani got beaten down, dövülmüş, dövül gibi bir anlam herhalde. Yani tam şu an çözemiyorum, şey yapamıyorum. Hızlıca hepsini anlatmaya çalışıyorum. Yani ya dövülmüş ol, ya dövül, ya döv.
Ya da biri dövülecek. O dövülmüş olmayı dileyecek. Ya da birini arkamızda bırakacağız. Ben hallederim sen kaç tarzı olaylar yaşanacak. Çünkü 6. olarak da bir birleşmeye davet ediyoruz. Arkadaşları birleşmeye davet edilenler gibi bir muhabbet var. Come hither şey gibi çevirebilinebilir. Yani beri gel. Beri gel olarak kullanılabilir. Beriye gel, dibime gel, yamacıma gel gibi bir anlamı var. Invited some friends into the compound dediğimiz olay, compound birleşme, yani company kurma gibi bir şey, yani bir birleşim kurma, birleşime davet edilen bazı arkadaşlar diye bir başarım kazanıyoruz. Burada bir birleşme yaşayacağımız anlaşılıyor. Herhalde bir zombi istilası olabilir çünkü resminden gördüğümüz kadarıyla bir zombi var. Bu zombi istilası şey yapabilir. Şimdi o zaman 7. Kazanacağımız başarım ise Rehabilitated. Give what you got. Yani neyin varsa ver. Neyin varsa veriyorsun. Yani neyin varsa ver. Yani neyimiz varsa veriyoruz ve iyileştirme, rehabilite etme bir konuda. Şimdi orada görünen Half-Life'daki bir levye var. Yani o levye ile mi girişiyoruz birine? Yani birini iyileştireceğiz. Yani yapabileceğimizin en iyisini yapacağız tarzı güzel bir başarım var. En son olarak da en son başarım olarak da fırtınanın gözü, yani fırtınanın tam ortası denebilir. 3. bölümü tamamladığımızda In Harm's Way isminde Harm's yani kötü, sert olanın yolunda bölümün adı olacak. Onu tamamladığımızda da bu başarımı alacağız. Şimdi 8 tane başarıma göre en son kez toparlar isek. Önce bir yeni eve varıyoruz. Tahminimce Carvey'nin evi. Oradan bir cinayete şahit olacağız orada. Uzun bir gün geçireceğiz orada, bir çok uğraşacağız. Daha sonra bir sessiz olanlarla bir hırsızlık yapacağız. Bir hırsızlık olayı var. Hırsızlık olayından sonra bir Nottingham muhabbeti dönecek. Bir Nottingham'a gideceğiz. Nottingham beklediğimiz gibi çıkmayacak. Orada çok kötü çıkabilir. Orada ortalık karışmış olabilir. O ortalığın karışmışlığında tekrar bir yeni bir grupla birleşebiliriz veya kendi aramızda bir grup yapabiliriz. Ondan sonra büyük bir savaşa gireceğiz. Savaşa dediğim yani bir zombi istilası olacak yine. Ona karşı direneceğiz ve orada yaralananları, Orada umutsuzluğa kapılanları, yakınlarını kaybedenlere bir şekilde iyileştireceğiz onları. Rehabilite edeceğiz, iyileştireceğiz. Bunun ne olduğuna bakacağız. Ve en son olarak da bu bölümü de tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi sizlere isterseniz bu en son çıkan trailer'ı açalım şuradan. Şöyle mi dursun?
Rated M for mature.
Evet. Şöyle biraz kısalım.
What's the most important thing in this world? What does everyone want?
Burada bir muhabbet var. Herkes ne ister?
It's a tough world out there without people you can trust.
Skybound çok.
Bad things have happened.
Evet.
She's not gonna hurt anyone.
Yani gerçekten zor zamanlar yaşadık.
She's just a kid. Stay away from my daughter.
Bu gerizekalı kızla çok uğraştık.
She will bad memories. She will cease to function.
Dünyanın ne bok halinde olduğunu falan bilmiyor yani. Tam kafası çalışıyor değil.
You're just so young.
Her şeyden daha bir episode 1 hakkında bir
Think you can make it without yourself on.
Took care of me, taught me how to survive.
yazı geçti orada.
What's the point?
Orada ortalık bayağı karışmıştı. Ve şarkı giriyor arkadaşlar. Bu şarkıyı ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Ben indirdim, dinliyorum. Gerçekten güzel bir şarkı.
You let your guard down for something simple and people die.
Dun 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 dun. Look.
What happened? Tell me.
Tabi bu bir önceki bölümün trailer'ı da tekrar izleyelim dedik.
Let me ask you this. People don't trust you. How can you trust them?
Evet. Episode 2 çok güzel geçmişti biliyorsunuz. Çok güzel de oylar aldı buradan da gördüğünüz gibi. Gelişmeleri takip etmeye devam ediyorum. Eğer bir şeyler bulursam size tekrar aktaracağım. Takipte kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Beğenin, abone olun. Paylaşın bu videoyu. Herkes görsün. Herkes yeni oyunun yeni bölümü hakkında spoiler alsın. <laughs> Tabi spoiler yemek istemeyen izlemesin. Başa spoiler uyarısı koyacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Esen kalın.